Frekansınız yüksek olduğunda hayatınızda inanılmaz değişimler başlar. Öncelikle ruh halinizde büyük bir iyileşme yaşarsınız. Daha huzurlu, neşeli ve pozitif hissedersiniz. Düşük frekanslı duygular, korku ve öfke gibi yerini dinginliğe bırakır. Kendinizi güçlü ve dengede hissedersiniz. Fiziksel sağlığınız da olumlu etkilenir. Yüksek frekans, bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Enerjik ve sağlıklı olursunuz. Hastalıklara karşı direnciniz artar, stres kaynaklı rahatsızlıklar azalır. İlişkilerinizde de büyük bir dönüşüm yaşarsınız. Yüksek frekans, pozitif insanları hayatınıza çeker. Daha fazla sevgi, saygı ve anlayışla çevrili olursunuz. Toksik insanlardan uzaklaşır, sağlıklı bağlantılar kurarsınız. Bolluk ve bereket de hayatınıza girmeye başlar. Yüksek frekans, evrenden fırsatlar ve finansal kazançlar çeker. Kariyerinizde beklenmedik pozitif gelişmeler yaşarsınız. Son olarak yüksek frekans sezgilerinizi güçlendirir. Kendinizi evrenle uyumlu hisseder. Daha net kararlar alırsınız. İlahi bağlantınız artar ve hayatın akışını anlamaya başlarsınız. Yüksek frekans bir yaşam tarzıdır.